Herkese merhaba, Gökçe ben. Bir sürü tepecikler var ve bu tepeciklerde bembeyaz evler var ve bu evlerin çatıları yok. Bahçelerde begonviller var. Evet, Bodrum'dan bahsediyorum, doğru tahmin ettiniz. Bodrum deyince sizin aklınıza ne geliyor? Ben en çok Gümüşlüğü seviyorum. Ve Gümüşlük denince aklıma gün batımı geliyor. Daha sonra limandaki restoranlar, orada bir şeyler yemek, içmek. Gümüşlük denilince oyulmuş kabaklar, aydınlatılmış bu kabaklar ağaçların üstünde, denizlerin ortasında inanılmaz tatlı bir görünüm. Gümüşlük limandaki bu görünüm, bu atmosfer çok keyif veriyor insana. Gümüşlük'ün diğer bir özelliği zannedersem Bodrum'un en güzel gün batımına sahip. Bunların dışında başka ne yapılabilir? Ben işte tam şu anda size bu videoyu çekmemin sebebi başka ne yapılabilirle ilgili. Gümüşlüğe gelip atlı sporlarına uğramadan gitmemenizi öneririm. Çünkü oradaki poniler, midilliler, o büyük tatlış atlar, beyazı kahverengisi, her biri birbirinden güzel hayvanlar var. Çok güzel atlar. Onları sevmek, onlarla vakit geçirmek insanı çok mutlu ediyor. Gümüşlük atlı sporlarının olduğu tesiste de güzel vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi atlarla geçirdiğimiz zamanı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet, gümüşlük dedik, gün batımı dedik. O zaman videomuzun sonunda sizlerle bir gün batımı paylaşmak istiyorum. Gün batarken küçüklüğümden beri güneş tam böyle denize girerken ya da o an bulunduğunuz noktada bir dağın arkasında güneş kayboluyorsa kaybolduğu an itibarıyla bir dilek tutuyorum. Ve tuttuğum dileğin de gerçekleşeceğine inanıyorum. Sizler de şimdi güneş kaybolurken bir dilek tutun ve bu dileğinizin gerçekleşeceğine inanın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.